Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün çok sevdiğim bir serinin bende olan tüm kitaplarını size göstermek istiyorum. Harry Potter serisinin, biliyorum birçoğunuz kitaplarını okumadıysanız bile filmlerini izlemişsinizdir ama filmlerini izlemekle bırakmamanız gereken bir seri. Kesinlikle kitaplarını okumalısınız. Yani kitaplar pahalı, evet şu an çok yüksek fiyatları set olarak ama tek tek alabilirsiniz. Ben çünkü kitapları tek tek almıştım. Kutulu set değil benimki. Çünkü aldıkça, yani alabildikçe almanız da önemli. Hepsini bir arada alamıyorum diye almamazlık etmeyin bu seriyi. Çok güzel bir seri. Çok şey kaçırırsınız okumazsanız. Ve genelde çocuk serisi denmesini yanlış buluyorum. Çünkü çocuk serisi değil asla. Yani tamam birinci, ikinci kitap öyle olabilir ama bence ikinci kitaptan sonrası çok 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 açılıyor ve her yaştan insanın okuyabileceği, yani ilk kitaptan son kitaba kadar her yaştan kişinin okuyabileceği kitaplar. İlk kitabımla başlıyorum hemen. İlk kitabım, serinin ilk kitabı Felsefe Taşı. Bu kitabı ben ilk okuduğumda çok sevememiş gibi olmuştum ama sonra tekrar okuduğumda gerçekten çok sevdiğim bir kitap oldu. Seriye giriş için bence yazılabilecek en mükemmel kitap bu. Ve gerçekten Rowling akıcı ve güzel bir kitap yazmış. İlk kitabımız Felsefe Taşı. Bendeki 68. baskısıymış Yapı Kredi Yayınlarında. İkinci kitabımız kapağıyla beni cezbeden, çünkü yeşil en sevdiğim renk <laughs> olduğu için bunun kapağına ayrıyetten bayılıyorum. Sırlar Odası. Sırlar Odası da serinin ikinci kitabı, bildiğiniz gibi filmlerini izlediyseniz de biliyorsunuzdur. İkinci en ince kitabımız bu. Bundan sonra biraz daha kalınlaşıyor. Özellikle üçüncü kitaptan sonraki kitaplar bayağı kalın. Ama akıcı bir şekilde okunabiliyor. Ben bunu 1,5 günde falan okumuştum bu kitabı. O zamanlarda okuma alışkanlığım olmadığı için yavaş okuyordum kitapları. İkinci kitabımız Sırlar Odası. Üçüncü kitabımız ve benim kitaba, filme girmesine o kadar çok sevindiğim ve bu kitapla birlikte seriye bence en muhteşem karakterin giriş yaptığı kitap. Azkaban Tutsağı. Bunun kapağı da çok güzel çünkü Patronus büyülerini falan bu kitapta görüyoruz ve burada Harry'nin Patronus'u var. Çatal boynuzlu geyik. Çok güzel bence bu kitabın tasarımı da, yani renk olarak da içerik olarak da bu kitabı çok seviyorum ve dediğim gibi en sevdiğim karakter giriyor kitaba. Sirius Black'i görüyoruz bu kitapta. İkinci kitabım, ikinci diyorum, dördüncü kitabım pardon. Harry Potter ve Ateş Kadehi. Burada da Üç Büyücü Turnuvası'nı görüyoruz ve açıkçası filmde görmediğimiz birçok sahne var. Birçok olay oluyor bu kitapta. Kitabını okumanızı tavsiye ederim. Yani filmini izlediyseniz de.
Kitabını okumalısınız mutlaka. Bu kitapla birlikte bayağı kalın kitaplara giriş yapıyoruz. Bu kitap 660 sayfa olması lazım yanılmıyorsam. Evet, 660 sayfalık bir kitap bu. Ama kalınlığından korkmayın çünkü akıcı bir şekilde okunuyor dediğim gibi. Özellikle bu kitaptaki olaylar çok güzel. Şimdi serinin 5. kitabı ve en kalın kitabı. Genelde insanlar bu kitabı okumaktan korkuyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Anlamışsınızdır. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Bence film olarak da kitap olarak da en çok olayı ve akıcılık olarak da en sevdiğim kitap benim Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Çünkü buradaki olaylar insanı bayağı sarsıyor. Özellikle sonunda en sevdiğim karakterlerden birinin ölmesi beni yıkmıştı açıkçası. Bu kitapta 975 sayfa olması gerekiyor. Evet. Yanılıyor muyum? Kitap kalın olduğundan sayfalarını açmam zorluyor. Evet, 975 sayfaymış. Şu kalınlıkta bir kitabımız bu da. Bu arada serideki en pahalı kitap da bu kalınlığından dolayı. Ama indirimde yakalarsanız mutlaka almanızı öneriyorum. Serinin 6. kitabı ve beni en çok şok eden kitaplardan biri. Ben kitaplarını okumadan önce başına oturup da Harry Potter serisinin filmlerini başlı başına, baştan sona kadar okuyan bir insan, izleyen bir insan olmadım. Çünkü kitaplarını okumayı istiyordum ilk olarak. Filmlerini izlememiştim. Ve Melez Prens beni en çok şaşırtan kitap oldu. Olaylar çok hoşuma gidiyor baştan sona kadar ve o sondaki olay acayip şaşırtıyor. Çok şaşırıyorsunuz ya, gerçekten okurken ne falan olmuştu. Nasıl olur diye. Bu da serinin en sevdiğim karakteriyle alakalı. 594 sayfa bu kitapta. Bunun da tasarımı yine çok güzel. Burada da filmden hatırlıyorsunuzdur belki Dumbledore ve Harry'nin hortkulu bulmak için Salazar Slytherin'in madalyonu diyeyim. Madalyonunu bulmak için uğraştığı bir sahne vardı. Kapağına da onun illüstrasyonunu yapmışlar. Yine çok güzel ve serinin son kitabı. Bu kitaptan biliyorsunuz ki 2 tane film çıktı. Part 1 ve Part 2 olarak. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları. Bu kitabın kapağında da yine Harry'yi, Voldemort'u ve Voldemort'un yılanı Nagini'yi görüyoruz. Bu kitap da yine çok güzel bir kitap ve bilmiyorum, bu filmini izlerken de kitabını okurken de çok etkilemişti. Özellikle Hogwarts Savaşı'nda Voldemort'un bir seslendiği bir sahne vardı. Hatta kitabın arkasına da onu koymuşlar. Böyle o alıntıyı koymuşlar.
Bana Harry Potter'ı verin dedi Voldemort'un sesi. Kimseye zarar gelmesin. Bana Harry Potter'ı verin, okula dokunmayayım. Bana Harry Potter'ı verin, ödüllendirilin diye. Oradaki o ses o kadar böyle yankılı olarak aktarılmış ki filmde gerçekten sizi etkiliyor ve çok güzeldi ya. Çok güzeldi. Tüm sahneleri çok güzeldi. Favori filmim bence Part 2 çünkü Part 2'deki olaylar çok hoşuma gidiyor. Zirve bence. Kitap içinde, yani kitapta Part 2 diye bir şey yok <laughs> tabii ki ama film için bence en güzel Ölüm Yadigarları Part 1, Part 2 olarak Part 2'yi seviyorum ben. Ve Rowling'in bu 7 kitaptan 19 yıl sonra, ana hikayeden 19 yıl sonra yazdığı ve tiyatro eseri olarak Londra'da sergilenen özel bir tiyatro binası bulunan Lanetli Çocuk, Harry Potter ve Cursed Child diyelim biz buna. Kitabı okumadım. Neden okumadığımı da söylüyorum. Bu kitabı henüz okumamış olmamın sebebi çoğu insanın kitabı sevmedim, sevmedim, sevmedim yorumları ama çoğunluğa uymak zorunda değilim. Yani sevebilirim. O yüzden bu kitabı en geç Ocak ayında okumak istiyorum. Okuyacağım bu kitabı ve ona göre değerlendirmede bulunurum zaten. Kitabımız şu şekilde tiyatro, yani sahnelenen tiyatro oyununun metni şeklinde ilerliyor ve Albus Severus Potter hakkında genellikle, yani Harry Potter'ın lanetli çocuğumuz, onun oğluyla ilgili bu kitapta. Şimdi buradan ben ana kitaplardan İngilizce baskılarından iki tanesi bende var. Bunlar da Harry Potter Sırlar Odası kitabının Slytherin baskısı ve Hufflepuff baskısı. Aslında ben bu kitapların Slytherin'i istiyordum. Slytherin ve Gryffindor olanını istiyordum. Çünkü benim binam Gryffindor. Ama Slytherin'e de ilgi duyduğum için Slytherin kitabının da olmasını istiyordum. Ama gelin görün ki muhteşem şansım <laughs> sayesinde sadece bu iki kitap kalmıştı ve indirimde olduğu için tabii ki insanlar alıyorlar. Bu kitapların normal şu an piyasa fiyatı 70-80 lira dolarında uçmasıyla birlikte kitap fiyatları çok yüksek İngilizce kitaplarda özellikle. Bu kitapları henüz okumadım çünkü kitapları okuyacak kadar akıcı bir İngilizceye sahip değilim şu an ama ilerleyen zamanlarda bu kitapları baştan sona olarak İngilizce olarak okumayı da çok istiyorum. Zaten yaptığım bir hatadan <laughs> daha bahsetmek istiyorum. Bu kitapların ikisi de Chamber of Secrets, yani Sırlar Odası. İkisini de Sırlar Odası baskısı almışım ama özel özel baskı demeyeyim. Böyle ben Harry Potter'ın bende olmayan kitaplarını indirimde olarak görünce dayanamıyorum. Almak istiyorum yani ama Bilmiyorum. Gryffindor'da olsaydı sevinirdim. Muhtemelen Gryffindor'u aldığımda da yanına Ravenclaw'u da eklerim. Çünkü tamamlansın yani. Tamamlanmasını istiyorum. Bunların bir mesela Slytherin'in kapağı siyah yeşil. Bunun bir full yeşil olup da üzeri gümüş işlemeli gibi olanı var. Yani bu kapakların. Mesela ben de siyah kapak ön planda. Bunlar da yeşil ve sarı şey olarak kullanılmış. Siyah fonum yani. Konuşamadım ama siz anlıyorsunuzdur ne demek istediğimi. Bir de bunların farklı. Mesela şu yanları kırmızı ya, sarı ya. Atıyorum kitabın tamamı sarı, şunun tamamı yeşil ve üzerinde illüstrasyonları bulunuyor farklı renklerde. O şekilde. Bu kitaplarda da şöyle ben Slytherin baskısından göstereyim size içinde. Şurada kapağı ilk açtığınızda diğer kitapların şurada şeylerini görüyorsunuz. Ve kapak kabartmalı bu arada, onu da söyleyeyim. Slytherin'in logosunu görüyorsunuz. Burada giriş kısmı. Burada Slytherin ile ilgili bir söz. Burada Salazar Slytherin'in bir portresi bulunmakta. İlk sayfada şurası içindekiler kısmı. Hemen geçiyorum hızlıca. Burada Slytherin'le ilgili bilgiler bulunmakta. Salazar Slytherin'le ilgili. Burada Hogwarts haritamız bulunmakta. Hogwarts Şatosu, Hogsmeade İstasyonu, Hogsmeade Köyü, Balkabağı Tarhı, atıyorum Hagrid'in evi olsun, göl, bunlardan bahsediyor. Burada da artık bundan sonra esas ana hikayemize giriş yapıyoruz. The Worst Birthday. Devam ediyorum. Bu sayfaları geçiyorum. Ana hikayeye geçiyorum şu an. Arka sayfalarda neler varmış bir de onlara bakalım. Şimdi burada Slytherin'le alakalı bilgilerimiz var. Yine Slytherin evi ile alakalı. Ve mini bir Hogwarts quizimiz var. Yani Hogwarts'la ilgili sorular var kitabın sonunda ve siz o soruları cevaplıyorsunuz. Burası da Slytherin ortak salonu, zindanlar biliyorsunuz ki. Sorularımız böyle devam ediyor. Bakalım kaç soru varmış. Hiç incelememiştim bu arada.
10 soru bulunuyor ve bunların cevapları da var en arkada. Ondan sonra Rowling ile ilgili bilgilerimiz var ve kitap bitiyor. Yine Hufflepuff baskısında da aynı şekilde, aynı bilgiler tamamen aynı. Slytherin olanın etrafı yeşil böyle ve ben bunu çok sevdim gerçekten. Hufflepuff olanın da etrafı sarı. Yani kitapların, binaların rengine göre etraflarının renkli olması ayrı bir güzellik katmış. Ve şimdi geliyoruz. Hogwarts'la ilgili tüm bilgileri edindik. Kitapları okuduk, filmleri izledik. Neyimiz eksik Hogwarts'a gitmek için? Tabii ki ders kitaplarımız. Bu kitapları çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ya. Ciltli ve şömizli. Çok güzel kitaplar. İlk olarak Fantastik Canavarlar nelerdir, nerede bulunurlar? Yazar olarak da, yazar ismi olarak da Newt Scamander'ı eklemişler buraya ve bu çok hoş bir şey bence. Arkada da Albus Dumbledore'un bir sözü var. Fantastik Canavarlar kitabı olmaksızın hiçbir büyücü evi tam bir büyücü evi sayılmaz demiş Albus Dumbledore. Bu kitapların da tanesi 35 lira ama ben yine indirimden almıştım. Siz de öyle yapabilirsiniz. İndirimde daha uyguna geliyor. 35 lira vermeyin tabii ki. Çünkü kitaplar ince. İçleri de resimli bu arada. İlk olarak şu cildini göstereyim. Yeşil bunun cildi. Ciltler genelde düz renk. Bendeki 5. baskıymış. Bakayım şöyle şeylerini görürsek. Evet, mesela bakın resimli. Burada fantastik canavarımızla alakalı bilgilerimiz bulunmakta. Yan tarafta da resim var gibi. Bu şekilde ilerliyor kitabımız. İkinci kitabım Çağlar Boyu Quidditch. Bunda da yine yazar adı Kennel Worthy Wisps. Wisps diyeyim. Soyadını tam söyleyemedim ama olsun. Sonuçta kurgu bir karakter. Gerçek bir insan ismi değil deyip <laughs> geçiyoruz. Bu bendeki de 4. baskıymış. Bunun da rengini çok seviyorum. Yine burada da Albus Dumbledore'un bir sözü var arkada da. Düzenli olarak Quidditch oynayan ya da seyredenler Mr. Whipps'in kitaplarından çok hoşlanacak diyor. Arkada da yine Quidditch takımından bir fotoğraf var. Parlıyor gibi birazcık ama görmüşsünüzdür diye varsayarak yoluma <laughs> devam ediyorum. Bunun da yine iç cildi lacivert. Çok güzel bu arada. Harika bir kitap. Bunda da yine resimli yerler var. Az çok da resimler var. Yine diğeri gibi şöyle illüstrasyon şeklinde diyelim. Böyle böyle resimler var. Bununla da yine Quidditch ile alakalı, Quidditch tarihi ile alakalı bilgilerimiz bulunmakta. Şimdi bir diğer kitabımız ve seride de önemli bir, esas Harry Potter serisinde de önemli bir yere sahip olan Ozan Beedle'ın Hikayeleri kitabından devam ediyoruz. Arkada da Sunday Times'tan bir alıntı var. Muggle'ların Hans Christian Andersen'i varsa büyücüler dünyasında da bir ahlakçı, büyücü ve müthiş hoşgörülü olan Beedle'ı vardır. Arkası da şu şekilde. İç kapağı da bunun Bordo cilt olarak. Bu bendeki de yine 5. baskıymış. Bunun da içinde yine hikayelerini söyleyeyim. İçinde 5 hikaye bulunmakta. Şöyle hemen içindekiler. Büyücü ve Zıplayan Kazan, İyi Kader Çeşmesi, Sihirbazın Kıllı Kalbi, Babbitty Rabbitty ve Kıkırdayan Kütüğü, Üç Kardeşin Hikayesi. Zaten Üç Kardeşin Hikayesi biliyorsunuz ki son kitapta da bayağı bir şey yapıyor, geçiyor. Bu da yine resimli bir kitap böyle. Seveceğinizi düşünüyorum bu üç kitabı da. Son olarak Rowling'in son serisi diyeyim. Yıllardır 3. filminin çıkmasını beklediğimiz ikinci kitabı, ikinci filmi 2018 yılında çıktı ve biz hala bekliyoruz 3. filmi. Bir başrol değişikliği, Grindelwald biliyorsunuz ki Johnny Depp'ti. Johnny Depp kovuldu ve onun yerine şu an yeni bir oyuncu buldular. <clears throat> Sesim kısıldı bu arada. Yeni bir oyuncu buldular ve 2021'de veya 2022'de çekileceğini söylüyorlar. Çok şaibeli bir durum. Yani kitabı da çıkmıyor filmi çıkmadığı için, çok saçma. Fantastik Canavarlar serisi. Ben birinci kitabı okudum ve beğenmiştim. İlk önce filmini izleyip okursanız daha verim alırsınız diye düşünüyorum. Filmini izledikten sonra okursanız. Sevmiştim. Bendeki üçüncü baskısı bu arada lacivert kapak. Bu da serinin ikinci filminin senaryo kitabı Grindelwald'un Suçları. Bu kitabı henüz okumadım. Bunu da okuyacağım. Muhtemelen en geç Ocak ayında okurum diye düşünüyorum. Şu şekilde senaryo. Küçük illüstrasyonlar bulunmakta bunda da. Keşke diyorum ki bunun kitabı bu şekilde senaryo kitabı olarak yazacaklarını, Rowling'e senaryosunu yazdıracaklarına aynı Harry Potter'daki gibi Rowling kitaplarını yazsaydı ve bunu gerçekten senaryoyla ilgilenen insanlar senaryosunu senaryoya çevirseydi daha iyi olurdu diye düşünüyorum ama takdir bu şekilde. İlk olarak 3 film olarak planlanıyor ama serinin devamlılığı için, yani 3 filmde anlatılamayacak kadar uzun olduğu için 5'e çıkarttılar. Şu an yani 5 film 5 kitabımız olacak burada da. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Ben şu an şunları bir şöyle gösterebilirsem çok muhteşem olacak ama alıp da bakalım, sallanıyor biraz masanın üstünden şeyler ama ilk kitabımız, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve en son çıkan sekizinci kitabımız. Bunları devrilmedi. Deviriyordum az kalsın. Neyse, kurtardım. Çok üst üste olunca devriliyor ya. Korkuyorum. Kitaplarıma zarar gelmesine nefret ettiğim şey.
Kenarları kıvrılmasın. Burada da altta Slytherin baskısı, Hufflepuff baskısı İngilizce olanlar, ortadakiler Hogwarts ders kitaplarımız, üstteki de Fantastik Canavarlar serisi, Fantastik Canavarlar ve Grindelwald'un Suçları olmak üzere olan kitaplarımız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı, iyi veya güzel iyi veya kötü, siz nasıl beğenip beğenmediğinize göre yorumlarınızı belirtirseniz ona göre bir ilerleyiş sağlarım diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.